Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Selamu aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün inşallah Kısasun Nebiyyin, diğer bir adıyla Kasasun Nebiyyin ders serimizin 15.siyle beraberiz. Bu dersimizde El-Ka'betu, Kabe adlı başlığımızı işleyeceğiz inşallah. Evet, dersimize geçecek olursak Bismillahirrahmanirrahim. El-Ka'betu, Kabe ve zehebe İbrahimu, İbrahim aleyhisselam gitti ve ade döndü ba'de zâlike, bundan sonra. Fe erade istedi en yebniye bina etmek beyten lillahi, Allah için bir ev bina etmek, bir ev inşa etmek istedi. Ve kânetil buyutu, evler idi, kesireten çok idi. Ve mâ kâne yoktu beytun bir ev lillahi Allah için. Ya'budûne fîhillâhe, Allah'a içinde ibadet edilecek bir ev yoktu. Ve erade istedi İsmailu, İsmail aleyhisselam en yebniye bina etmek, inşa etmek beyten lillahi Allah için bir ev ma'a validihi babasıyla beraber. Yani İsmail aleyhisselam da babasıyla beraber Allah için bir ev inşa etmek istedi. Ve nekale taşıdı İbrahimu İbrahim aleyhisselam ve İsmailu İsmail aleyhisselam el hicarete taşlar minel cibeli dağlardan. Dağlardan İbrahim aleyhisselam ve İsmail aleyhisselam taş taşıdı, taşlar taşıdı. Ve kâne İbrahimu İbrahim aleyhisselam idi yebnil Ka'bete biyedihi, Kabe'yi biyedihi eliyle inşa ediyor idi. Ve kâne İsmailu İsmail aleyhisselam idi yebnil Ka'bete biyedihi, yine aynı şekilde İsmail aleyhisselam da Kabe'yi eliyle inşa ediyordu. Ve kâne İbrahimu İbrahim aleyhisselam yezkurullâhe Allah'a zikrediyordu ve yed'u ve dua ediyordu. Ve kâne İsmailu İsmail aleyhisselam yezkurullâhe Allah'a zikrediyor ve yed'u ve dua ediyordu. Rabbena Rabbimiz tekabbel kabul et minna bizden inneke şüphesiz ki sen entes semi'ul alim hakkıyla işiten ve bilensin. Ve tekabbele kabul etti Allahu Allah İbrahim'e İbrahim Aleyhisselam'ın ve İsmail'e İsmail Aleyhisselam'ın duasını.
Ve bareke mübarek kıldı fil Ka'beti Kabe'yi. Nahnu biz neteveccehu yöneliyoruz ila Ka'beti Kabe'ye fi kulli salatin her namazda Kabe'ye yöneliyoruz. Ve yusafir yolculuk yaparlar el muslimuna Müslümanlar ilel Ka'beti Kabe'ye fi eyyamil hacci hac günlerinde ve yatufune tavaf ederler bil Ka'beti Kabe'yi ve yusallune namaz kılarlar indeha Kabe'nin yanında. Barakallahu Allah mübarek kıldı fil Ka'beti Kabe'yi ve tekabbele kabul etti min İbrahim'e İbrahim aleyhisselamdan ve İsmail'e İsmail aleyhisselamdan Kabe'yi kabul etti ve mübarek kıldı. Sallallahu salat eylesin Allah ale İbrahim'e İbrahim'e İbrahim aleyhisselama ve selleme selam eylesin İbrahim aleyhisselama yine aynı şekilde. Sallallahu Allah salat eylesin ale İsmail'e İsmail aleyhisselama ve selleme selam eylesin İsmail aleyhisselama. Ve sallallahu ve Allah salat eylesin ala Muhammedin Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve selleme selam eylesin. Evet, dersimizin tahliline geçecek olursak. El Ka'betu zaten Kabe manasında. Zehebe gitti. Zehebe yezhebu. Erade istedi. Bena yebni bina etti. Bina ediyor. Beyten zaten bir ev demek. Nekire geldiğinden o bir manasını nekirelikten veriyoruz. Buyut beytin çoğulu evler manasında. Ya'budune abede ya'budu ya'budu ya'budani ya'budune. Yani fiil muzarinin cem'i müzekker haletinde ibadet ediyorlar anlamında. Erade istedi. Bunun da muzarisi erade yuridu şeklinde istedi, istiyor. Nekale taşıdı. Yenkulu. Nekale yenkulu. Taşıdı, taşıyor. Mazi muzarisi böyle. Cibel, cebelin çoğulu. Cebel dağ demek, cibel dağlar demek. Yed el demek. Biyedihi onun eliyle manasında. Yezkuru zikrediyor. Zekere yezkuru zikretti, zikrediyor. Zaten da'a yed'u'yu söylemiştik az önce. Tekabbele kabul etti. Yetekabbelu kabul ediyor. Tekabbel kabul et. Maz müzari emiri bu şekilde. Barake bereketli kıldı, mübarek kıldı. Nahnu biz demek zaten. Neteveccehu yöneliyoruz, yöneliriz. Burada bakın fiil muzarinin nefs tekellim ma'al gayr sigasında gelmiş. Normalde teveccehe yeteveccehu. Yeteveccehu'nun nefs tekellim ma'al gayrı neteveccehu oluyor. Sala zaten namaz demek. Yusafiru yolculuk yapıyor. Safara yusafiru mazi muzarisi bu şekilde. Eyyam yevmin çoğulu günler manasında. Barake az önce de söylemiştik. Mübarek kıldı, bereketli kıldı. Evet. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bu dersle alakalı sorulara ulaşmak için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm.